Ben bu yartadan çok çekerim. Gece saat olur iki. Gelir başımda mır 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 mır. Daha çok miyavlarsın yatan. Seni çiçek çıkartmayacağım. Bugün beni beş kere kaldırır yatan. Kişi var dedin. Omurlandın, miyavladın, kapıyı açarın. Gider kumları dağıtır. Abi ben buna her gün kum nereden alayım? Her gün her gün ben buna nasıl kum alayım be ya? Dedim yatan. Artık dedim cezalısın. Yarın dedim seni pazara götüreceğim. Su satacaksın dedim yatan dedim. Kendi mama paranı, kendi kum paranı, kendi çıkaracaksın dedim. Defol dedim, yat dedim, yatan dedim. Abi ben yaşarım Çingenistan'da. Yatan zanneder burası Amerikanya. Abi ben kendime açlarım makarna. Yatan ister benden ıslak mama. Dedim yatan. Seni dedim atsam atamam, çok severim. Satsam dedim kimse beş kuruş vermez dedim. Dedim yatan. Sıçarsın kumuna veririm para. Yatan dedim. Acıkırsın mamana veririm para. Dedim yatan. Sen dedim beni sahiplendin. Yatan dedim, yoksa ben mi seni sahiplendim? Yatan dedim. Sen dedim defol dedim yatan dedim. Başıma dedim dert mi oldun dedim sen dedim benim dedim ben dedim be ya dedim. Dedim yatan. Yine dedim ben yılancı Osman'ı görürüm. Ayran yapar. Yatan omurlanır. Ali der yılancı Osman çiğ köfteciydi der. Dedim yatan. Ben de senin gibi şaşkınım veya. Anam dedim her gün bir kılağa girin. Bugün çiğ köfte satar. Yarın ayran satar. Ertesi gün dedim. Dedi kapat. Abi dedi iç dedi karıştırma dedi. Kapat dedi veya dedi. İç dedi karıştırma kapat dedi. Dedim eve kapatırım dedim yatar dedim. Eve dedim. Aklımızda alay alırlar bunlar bizim dedim ben dedim veya dedim. Abi dedim. Ben dedim size dedim anlatayım da. Siz de dedim biraz gülün be ya. Benim kız gelir. Der ki baba. Baba bana kedi al baba. Dedim kızım. Evde kedi olur. Gider iki gün sonra geri gelir. Baba. Baba bana kedi al baba. En sonunda dayanamam. Gider alır kedi. Aa şimdi bulur belasını be ya. Okul açlığını bile kedi yer. <laughs> İyi okul açlıksız giderim be ya. Abi sabah kalkar bakar. Yatan ağlar. Dedim değil mi yatan? Ne oldu sana?
Der. Neden beni hiç kimse der beğenmez. Neden der hiç kimse bana yorum yapmaz der. Ben de sevimli değil miyim? Ben sadece senin kedin miyim der bana der yani. Dedim Yatar. Seni dedim herkes sever. Gören dedim herkes dedim sana yorum yapar dedim ben dedim ya dedim. Dedim ben çıktım bir yola. Kazanamam dedim ama parası dedim ya dedim. Dedim Yatar. Ağlama dedim. Ben dedim sana mama alırım dedim. Ben dedim aç kalırım. Ama dedim sana mama alırım Yatar dedim. Abi benim kafama çok takılır. Abi ben her gün giderim markete. Alırım alışveriş. Gelirim eve. Kapıdan girerim içeri. Yatar hemen poşetlere sokar kafasını. Dedim Yatar. Yatar dedim sen kedisin Yatar. Poşetlerine girersin. Yatar her gün aldığı malzemeleri kontrol eder. Kendisine bir şey aldım mı diye bakar. Ben merak ederim. Yorumlarda bunları bana anlat. Kedi besleyenler. Sizin kediniz de böyle mi? Ben şaşkınım veya. Bu kedi mi, insan mı? Bana rol mü yapar? Aklımla alayım alır benim be ya. Yatar. Eğer sen kalem tutmayı becerirsen seni okula gönderirim ben be ya. Her masrafını çekerim. Her şeyini alırım. Kitabını, defterini alırım. Evet, Yatar mücadele eder. Kalem tutmaya çalışır. Ama Yatar'ın patileri kalem tutamaz. Dedim Yatar. Sen dedim daha ufaksın. Eriksin dedim ben dedim veya dedim. Ama ısrarla Yatar kanguru gibi sıçrar. Kalemler oyun oynar. Abi der bana defter getir. Adımı soyadımı yazarım ben der be yani. İmza atarım der be ya. Dedim Yatar. Ben senden korkarım Yatar. Yatar ben senden korkarım. Sana, sana kedi diyenin Allah cezasını versin Yatar. Kanguru gibisin be ya. Abi Yatar ortalığı birbirine katar. Miyavlar, bağırır, çağırır, omurlanır. Çişim vardır. Kapıyı açmam. Beni kandırır. Gider kumu dağıtır. Dedim balkonda kuşlar var. Ben dedim kuşlar için dedim bunu dedim bana yaparsın. Yalan söylersin dedim yatağın dedim. Dedi yalan söylüyorsan dedi yılancı Osman ölsün dedi. Kesinlikle dedi. Altıma yapacağım dedi. Dedim altına yap yatağın. Dedim sen omurlanırsan ben de omurlanırım dedim yatağın dedi. Yemin ederim.
Yılancı Osman'ın üstünden. Çişim geldi der be yani. Dedim Yartan, akşama kadar cezalısın dedim. Sana dedim asla dedim kapıyı açmam dedim. O mu lan? İçeride feryat eder, dolanır be ya. Dedim dolan. İnşallah altına yaparsın Yartan dedim. Açıktı dedim be ya dedim. Abi bu gördüğünüz eşek gözlü şebelek benim oğlumdur. Yavrusumdur. Milyon dolarımdır. Papelimdir. Mangizimdir be ya. Gelir bana ne? Baba! Yata benim okulu açtığıma göz diker. Dedim belanızı buldum siz dedim ben dedim be ya dedim. Her gün ıslak mama alırsınız. Her gün verdiğim parayı yatana yedirirsiniz. Dedim siz kendi